Biz Avusturya Tirol bölgesindeki iş adamları olarak burada Başbakanımızı desteklemek için burada bulunuyoruz. Ve iş adamlarından Sayın Erdoğan Türksoy Beyefendi ve aynı zamanda saygıdeğer ortağımdır kendisi. Bütün bu organizasyonda tüm organizasyonu kendisine aittir. Buradan ona çok teşekkür ediyoruz. Bu çok uzun uğraşlardan geçti. Çünkü bunu ilk önce bu arabayı daha önce araştırdık tabii ki. Nasıl yapabiliriz, nereden böyle bir araba bulabiliriz diyerekten. Onun küçük bir alt çalışmasını yaptık. Ondan sonra arabamızı bulduk. Ondan sonra üzerine posterini yapıştırmak için. Şimdi bizim asıl amacımız şu. <clears throat> Sayın Erdoğan Türksoy Beyefendi bu arabayı saygıdeğer iş adamlarımıza açık arttırmadan arabayı satmayı düşünüyoruz ve buradan gelecek gelirle Türkiye'deki yardım kurumlarından birine bağışlamak istiyoruz. Bizim asıl amacımız bu. O yüzden bakacağız artık saygıdeğer iş adamlarımızdan hangisi, kim böyle bir aracı ilgileniyorsa biz de o yüzden o bakımdan. Evet, öyle oldu. Bayağı da güzel oldu. Bayağı bir emek de verdik. Güzel olduğunu düşünüyorum. İnşallah Sayın Başbakanımız da hoşuna gideceğinizi zannediyorum. Güzel oldu. Her şey çok güzel. Bu aracın değeri tabii ki bu özel sipariş üzeri yapıldığı için yaklaşık 2 milyon euro civarında olduğunu tahmin ediyoruz. Ve aynı zamanda Paris Hilton'un özel aracıydı. Direkt ondan olmasa da dolaylı yana, evet.
Aa, geliyor. Tayyip Erdoğan geliyor. Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor, buyurun.
Kameracı ya, o cepten geliyor.
Cepten nereye inecek burada ya?
Abi bu arabayla
Kimi?